Abla ekonomiyi soruyoruz. Nasıl geçinebiliyor muyuz? Sıkıntı var mı?
Mümkün değil ki şu ortamda. Yani yağlar almış başını gidiyor. Çalıştığımız yani karşı karşıya gelmiyor. Nasıl diyeyim? Asgari ücretle çalışıyoruz ama asgari ücretin üstünde ödememiz var bizim.
Alım gücü kurtarmıyor diyorsun.
Alım asla kurtarmıyor. Şu anda ortalık çok kötü yani.
Sorumlusu kim ekonominin?
Vallahi <laughs>
Maliye Bakanı abi, kim olacak sorumlusu? Gözünü seveyim.
Abla Silivri Soğuk abla.
Bir de bir şey söyleyeceğim.
şimdi bu biraz siyasete giriyor.
Ekonomi kötü.
Siyasette yorum yapmak istemiyorum, evet.
Ablam aslında bir şey söyleyeyim.
Teşekkür ederim.
Alım gücü aslında ben sana bir şey söyleyeyim mi abi? Kötü değil bak, kötü olan ne biliyor musun? Mesela atıyorum yurt dışında bir arabayı 5000 dolara alıyorlar değil mi?
Evet, evet,
5000 birime. Türkiye çevirdiğinde atıyorum 35 birim veya 40 birim yapıyor.
evet.
Biz bunu 40 birim alacağımızı 300 bin birime alırsak o zaman vergiden dolayı ekonominin kötülüğünden değil. Ha ekonomi kötü, o ayrı bir şey zaten.
Ya aslında biraz da fırsatçılar oluyor biliyor musunuz?
Abla ülkemize insan nankör.
Yani devlet indirim yapıyor. Mesela vergiyi
Nelerde indirim yapıyor devlet? Elektrikte.
%1'e indirdi mesela. Ama bu bize niye indirilmedi mi?
Nerede indirdi abla? Yok abla, benzin fiyatı hala 18 lira. Hala 19 lira.
Ama gıdada falan %1'e indirildi. %1 uygulanıyor mu marketlerde?
Nerede? Haklı abla, 130 liralık olan ayçiçek yağı haklısın 180 lira oldu.
Daha çok zam yapıp da indirim yaptılar. Siz onu fark etmediniz.
Abi bak ben sana bir şey söyleyeyim mi? Ekonominin kötülüğüne geçtim. Bizim bak milletimiz şu sokakta gördüğün herkes o kadar nankör bir insan ki.
Vallahi tamamen de devlete yüklenmek istemiyorum ben.
Bak Tofaş ne kadar araba?
Çünkü gerekeni yapıyor.
Önceden ne yapıyorduk mesela, bak benim telefonumu göstereyim, bak 10 bin liralık telefon.
Tamamen de devlete yüklenmek istemiyorum.
Bunu alacaksın, önceden araba alabiliyordun değil mi?
Biraz da fırsatçılar oldu.
Fırsatçı adam diyor ki ben arabamı diyor 20'ye satıyorum.
Peki neden denetlenmiyor abla?
Denetlenme yapılıyor ama denetlenme gittikten sonra yine insanlar istediğini yapıyor. Yapmıyor mu? Marketler denetleme yapılıyor ama yine arkasından aynı şeyi herkes kafasına göre yapıyor.
Arkasından bir daha denetlesen.
O da var evet. <laughs> Biraz bu ya siyasete ben girmek istemiyorum o yüzden.
Ama siyaset değil ki zaten.
Partizanlık yapmak istemiyorum.
Siyaset ekonomi olamaz zaten.
Çünkü şu anda yani
Siyasetle ekonomiyi karıştırmayalım.
ama biraz da siyasete gidiyor. Başbakan mesela Cumhurbaşkanı şu an başta olduğu için devlet yani devlete girmiyor mu? Ben bu konularda biraz çekimserim yani.
Abla çekimser olmana gerek yok.
Herkes yapacağım dediği her şeyi yapmıyor. İstanbul mesela. Nereye gittik? Her şeyi alt üst. İstanbul'da denetleme yapılsın o zaman.
Neresi alt üst abla? Denetim yapılıyor abla zaten devamlı. Yani abla şimdi şöyle, devamlı olarak aynı şeyleri görürsek tamam mı? Bu İmamoğlu'nun İstanbul'da yaptıklarını biliyor mu?
Her şey güzel olacak dedik, her şey kötü oldu.
Ne kötü oldu o mesela?
Her şey kötü oldu.
Bir tane örnek verebilir misin abla?
Niye öğrenciye yardım dedi? Mesela
Yapılıyor şu anda.
nerede yapılıyor? Ben hiç yardım almadım, bilmiyorum.
Başvuru yaptınız mı?
Yapsan da diyor ki evim var mı? Şunu ya yapamıyorsun ki, şartlarına uymuyorsun.
Başvuru yaptınız mı? Yok belediye.
Evim var yapamıyorum mesela ben.
Belediye yaptınız mı?
Yapmadım, yapmak da istemiyorum.
Yaparsınız, yardımcı oluyorlar ya.
Ya ben kendimi kurtarıyorum. Benim eşim de çalışıyor, kendim de çalışıyor. Maddi olarak zorda değilim. Kendimi götürüyorum.
Abla mesele aslında zorda olmak değil. Mesele şu.
Biraz da insanlar basiti kendilerini hazıra alıştırıyor biliyor musun? Çalışmadan bize versin. Çalışmadan olmaz.
Emek olmadan yemek olmaz.
Geçinemiyorum diyor vatandaş. Çalışmadan versin değil.
Valla ben çalışıyorum, geçiniyorum.
Geçinemiyorum aldım maaş.
Benim sıkıntım yok.
Abla bir şey soracağım Allah aşkına.
O zaman sıkıntısı olmayan yorum yapsın.
Abla bir şey sorabilir miyim?
Ben de eşim de çalışıyoruz. Şükürler olsun her şeyime de yetiyor. Yani ihtiyacım yok benim.
Abla canın sıkıldığı zaman bak karşıya ne varmış? Beyoğlu halk döner. Ne kadar diyor? 78 lira. İstediğin zaman gidip yiyebiliyor musun?
Yedim. Şu anda oğluma da yedirdim. Kendim de.
80 liraya.
Evet yedim.
Vallahi abla çok helal olsun. Ben şahsen gidip yiyemiyorum.
Valla elinizde iPhone telefonunuz, altınızda son model arabanız varsa bu halk her şeyi yapar. Yani altında arabası olan da diyor ben geçinemiyorum.
Abla fakire şükretmeyi öğreniyorlar ki zenginler hala zengin olmaya devam etsinler diye.
Evi olan da ben geçinemiyorum.
Devamlı olarak şükrediyoruz değil mi? Niye? Üsttekiler zengin olsun diye. Zengin olduk. Yok abla yani cidden.
Biraz da şükürü bilmiyoruz biz.
Abla bak şimdi.
Şükür halimize demiyoruz. Hep daha fazlasını istediğimiz zaman bu bizi mutsuzluğa iter.
Şimdi abla devamlı tamam haklı.
Elimizdekiyle şükretmeyi bilmiyoruz.
Abla niye elimizdekini biz yetinelim? Tamam Allah bin şükürler olsun da.
Benim bildiğim insan, ismini zikretmeye gerek yok. Asgari ücretle çalışıyor, içkisini içiyor, sigarasını içiyor, gezmesini yapıyor, geçinemiyorum.
Değil misin abla? İçki de içiyor, sigara.
Evin kirasını ödeyemiyorum. Evin kirasını ödeyemiyorum.
Abla 1'e 35.
O zaman içkiye vereceğine sigara, ben bu sigarayı içiyorsam, cebimde taşıyorsam ben geçiniyorumdur.
Ha. Çek.
O zaman sigaraya vermeyeceğim.
Her şey sırayla.
Abla diyor ki bir kişi üzerinden genelleme mi yapılıyor?
Ya bunun gibi çok şey ya. Şükürü bilmiyoruz. Biz şükürü kaybettik, her şeyi de kaybettik.
Emekliye sorsanıza. Şükürmüş. Hadi be.
Çok şey
Yani. Yani.
Vallahi giyimimize bakıyorsun, aç değiliz, açıkta değiliz.
Çok şükür 21.
Ha işte ben de şükürü bilemiyorum.
yüzyıldayız. Tabii ki giyeceğiz. Hayır, tabii ki giyeceğiz.
Fazlasını istemiyorum. Benim bir montum varsa ikincisini istemeyeceğim. Bir ayakkabım varsa ikisini. Ne oluyor?
Gitmeye alıştırmışlar sizi.
Dolapları basıyorlar, dolduruyorlar. Ondan sonra diyor, yalan mı? Dolapları tıka basa dolu ama diyorlar ki bizim yok. Alma abi. İhtiyacın olana kadar al. Ayağını yorganına göre uzat.
Uzata uzata zaten bir yere gelemedik.
Yorganın dışını uzatır.
Bakın ben 43 yaşındayım, çalışıyorum.
Yok. Abla bir şey soracağım.
Emekli. Vallahi kimsenin evinde yorganı da yok, şeyi de yok.
Bir şey soracağım abla. Bak şu üstümdekileri var ya.
Maşallah çok da güzel giymişsin.
Aynen öyle. Şu ne kadar biliyor musun? Bunu ben alalı lisede aldım. Ben şu an üniversite 2'ye gidiyorum. Daha da bir şey almadım. Üstümdeki kıyafetleri görsen evdekileri artık böyle soldu mu dersin. Bir kazak aldım zaten. 5 senedir aynı kazağı giyiyorum. Hiçbir şey yok. Evde yemek mi diyorsun? Peynir olmuş 60 lira. Yağ olmuş 200 lira. Ben yağ kuyruğuna giriyorum. Siz diyorsunuz ki eskiden tüp kuyruğu vardı. Tüp kuyruğu varsa git şimdi yağ kuyruğuna bak.
Ben tüp kuyruğu falan demiyorum. Eskiden 2500 alıyorsan asgari ücret, şu anda da 5000 oldu. Ne fark etti?
Bir şey söyleyeceğim.
Olur mu canım?
Siz
Enflasyona göre zaten asgari ücret arttı.
bir dakika.
Ne demek ne farkı var ya?
Enflasyon
Valla ben çok güzel bir firmada çalışıyorum.
Söyleyebilirim.
Bakın siz çalışıyorsunuz.
Her türlü patronum arkamda.
Biz çalışamıyoruz. Biz çalışamıyoruz.
Zordayım desem yardımımı da yapıyor.
Bak ne kadar güzel. Bak ne kadar.
Her şeyimi yapıyor.
Sizdeki olan torpil bizde yok.
Evet.
Kusura bakmayın hanımefendi. Biz gidip buradan çıkıp da bir şeyler alamıyoruz. Bizim kimse arkamızda desteklemiyor. Devlet deseniz bize verdiği krediyi biz geri ödemek zorundayız. Burs dediğiniz şey devletin arkasında olanlara çıkıyor. Yani sizin gibileri çıkıyor. Bize daha çıkmadı burs, merak etmeyin.
Benim kızım üniversite okuyor ama burs almıyor.
Çünkü sizin fabrika diyor, siz çok iyi çalışıyorsunuz diyorsunuz.
Aldırmıyorum. Benim çünkü işverenim benim kızımın bursunu da karşılıyor, her şeyini de karşılıyor.
Ne kadar güzel ama bizde yok. Bak ne kadar güzel. Bizde yok işte o. Bizde para yok.
Valla biraz da çalışmıyoruz. Yan gel yat diyoruz, ver ver ver. Çalışmadan ver ver olmaz.
Biz tekstilde çalışıyoruz. Ağzımız burnumuzdan tekstil şeyi çıkıyor.
Yok yok. Ama herkes de ya yok yok yok. Çalış abi.
Çalışıyorum.
Abla işverenler asgari ücretli köle arıyorlar abla.
Çalışıyorum.
Sen şimdi abla günde...
Hayır hiç de bile ben asgari ücretin üstünde çalışıyorum. İşverenim de çok yani.
Sen dedin ki ben firmada çalışıyorum.
İyi de sen yapıyorsun işte, herkes değil.
Bak şimdi abla şöyle. Sen buradan bir yere git abla. Günlük sana diyor ki 12 saat çalışacaksın diyor. Yeri geldiği zaman başka şeylere de bakacaksın diyor. Maaşım ne kadar diyorsun? 4250 lira. Elektrik, su, fatura, doğalgaz 1500 lira gelmiyor mu abla? Hadi en kötü ihtimalle 1500 ev kirası olsun ki o da kalmadı. 1250 lira neye yetecek abla?
Yo, 1250 lira yetmiyor bu arada.
Valla biraz da birbirimizi gaza getirir gibi bir şey oluyor.
1250 liraya yemek alıyorsun sadece.
Gerçekleri söylemiyorsunuz ama ya.
Vallahi gerçek, ben geçiniyorum, benim sıkıntım yok.
Bakın ben 43 yaşındayım.
Sıkıntım olmadığı halde sıkıntım mı var diyeyim.
Bak ben 43 yaşındayım. Benim niye altımda arabam yok?
Ortacılara ne kadar aldığını biliyor musunuz?
Size soruyorum. Ben de çalışıyorum.
Bizim orada ortacı falan yok. Hepsi standart maaş.
Tamam işte bizde yok. Ortacıların ne kadar aldığını biliyor musunuz?
Standart maaş. Vallahi şükürü kaybettik, her şeyi kaybettik diyorum.
100 lira ortacı alıyor.
Ben başka bir şey demiyorum.
100 lira ortacı alıyor. 3 milyara tekstilde ortacı olarak çalışıyorsun.
Şu an daha fazlasına gitmiyorum. Biraz Rabbimin verdikleri nimetlere şükretmeyi bileceğiz.
Ya Rabbimize şükrediyoruz.
Ne iş yapıyoruz abla?
Gidip Tayyip'e mi şükredeceğiz? Biz de Rabbimize şükredeceğiz.
Ya ben LCY2'de çalışıyorum. Deposunda asgari ücretin üstündeyim. Kiram yok Allah'a şükür.
Kirası.
Yediğimden kesersem, giydiğimden kesersem her şeyin sahibi olurum.
Niye kesiyorum? Bak biz doyuyoruz. Biz beslenmiyoruz. Biz doyuyoruz. Biz her şeyden diyoruz ki şundan azıcık alalım, bundan azıcık alalım. Tamam doyduk. Kuru ekmekle de doyarsın. Ben şu an sağlıksız yaşıyorsam ben kuru ekmek yiyorum.
Hiç de kuru ekmek yemiyorum vallahi. Her şeyini yiyorum.
Ben kuru ekmek yiyorum. Seni bilmem.
Abla et 150 lira.
Vallahi giydiğin giyime göre hiç de
Ya giydi.
150 lira. Biz 150 liraya et alabiliyoruz.
Bak madem zenginsin abla, bana versene para.
Ben zenginim demiyorum. Benim gönlüm zengin, kalbim zengin, şükürü biliyorum diyorum.
Ben bir... <laughs> Tamam abla, senin gönlün zengin olsun.
Ya biz de şükrediyoruz hanımefendi.
Ya zenginlik değil ki bu şükür.
Hepimiz biliyoruz canım.
Konusu bir tek onların tek elinde.
Ben gençlere üzülüyorum, gençlere. Hiçbir şey değil.
Vallahi gençlerde
Bunun miktarı önemli değil.
Ben geleceğim bak.
Bak bunun miktarı önemli değil. Bu para isterse 200 lira olsun ama bu para yeni basılmış. Senin harcadığın paranın enflasyonu var. Anladın mı? Sen bu parayı ne kadar çok basarsan o kadar alım gücün düşer.
enflasyona göre zaten senin zammını veriyor ki devlet, vermiyor mu?
Nerede veriyor abla?
Şu
Yok, vermiyor.
Abla nerede veriyor?
anda asgari ücret eski asgari ücretle aynı mı?
Aynı abla, değişen bir şey yok ki.
Aynı değil, alım gücü değişti.
Ya asgari ücreti 4000 küsur yaptı ama gene eridi asgari ücret.
Bizim milletimize 10 milyar maaş da verse Yine yetmez, yine yetmez.
Yetmeyecek çünkü sen üstüne zam
O zaman şöyle yapsın.
Aç,
koyuyorsun.
O zaman ne yapsın biliyor musun?
aç. Gel.
2000 lira versin, geçinelim.
Hanımefendi üstüne zam geliyor.
10 milyar alsa, 10 milyar da.
Ben paranın miktarında değilim. 10 bin lirasında değilim.
Şu gözümüz doymadığı sürece karnımız doymaz.
Bana 2000.
Bak ben ne diyorum biliyor musunuz?
Ya gözle alakası yok.
Asgari ücrete zam yapmasın.
İşte gözümüz doymadığı sürece karnımız doymaz.
Bir dakika.
Gel.
Asgari ücrete zam yapmasın. Gerçekten yapmasın asgari ücret. Bu faizleri, bu zamları indirsin ya. Ben bunu istiyorum mesela ekonomiden. En çok devletimden bunu istiyorum. Diyorum ki asgari ücrete zam yapmayın. Zamları durdurun. Durdurun ya şu zamları.
15 lira kanka dolar, 13 lira değil.
15 lira. Çocuk aksini düşünüyor annesi.
Abi bak şimdi devamlı olarak bizim halkımızı korkutuyorlar böyle. Korkuttuğu zaman ne oluyor? İnsanlar konuşamıyor. Şimdi sizin gibi insanlar, röportaj veren insanlar sizin sayenizde halk bu kadar konuşmaya başladı. Halk adına ben sana teşekkür ediyorum abi. Niye bu halk konuşabiliyor? Önceden bu halk konuşamıyordu. 4 sene önce nerede konuşuyordu abi bu halk? Adamların umurunda değildi.